Merhaba arkadaşlar. Bugün biz elmalı kurabiye yapıyoruz. Kurabiyemiz için gereken olan malzemeler nelerdir? Un, tereyağı, yumurta, şeker, bir de bize gereken olan malzeme yoğurttur. Gördüğünüz gibi tereyağını süzgeçten geçiriyorum ve unla karıştırıyorum. Sonra üzerine yoğurt ilave ediyorum. Bir adet yumurta, tuz, şeker ve azıcık vanilya ilave edeceğim ve kabartma tozunu ilave edeceğim. Şimdi sonra hamurumuzu hepsini bir araya toplayacağım. Azıcık sirke de döktüm ki hamurumuz kıyır kıyır olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hamurumuz hazır. Onu bir araya toplayarak buzdolabında hamurumuzun dinlenmesi için on beş ve yirmi dakika beklememiz lazım. Hamurumuzu buzdolabından götürdüm ve yuvarlak şekilde hamuru açıyorum. Önceden de hazırladığım elma içerine ilave, e, hamurumun içine ilave edeceğim elmayı hazırladım. Elma püresini. Onu da işte azıcık şeker, biraz püre karıştırarak, ezerek püre haline getirdim elmanı. Şimdi hamurumuzu yuvarlak şekilde ve çalışalım ki incecik olsun. Açmaya çalışıyorum. Etrafını güzel şekilde, yuvarlak şekilde bıçakla kesiyorum.
Hamurumuz ne kadar ince olursa bir o kadar da çıtır olur. Sonra arkadaşlar şu şekilde hamura şekil veriyorum. Üçgen şekilde hamurları hisselere ayırıyorum. Ve içine önceden hazırladığım elma püresini ilave edeceğim. Sonra uçlarını içe doğru katlayarak şu şekilde kurabiyemizi hazırlıyorum. Yuvarlayarak kurabiyemizi hazır hale getiriyorum. Önceden fırınımızı ısıtarak fırın tepsisine kurabiyeleri birer birer düzeceğim. Ve aynı zamanda da arkadaşlar fırınımızı altını yakarak neredeyse yüz altmış yüz seksen derecede kurabiyelerimizi pişirmek gerekiyor. Üzerine şimdi arkadaşlar yumurta ve sarısını üzerine sürüyorum. Yumurta sarısıyla aynı zamanda tereyağını karıştırdım ki kurabiyelerimizin üzeri parlasın diye. Bu işlemi bitirdikten sonra kurabiyelerimizi fırına vereceğim. Kurabiyelerimiz çok çabuk pişiyor. Sonra fırından alarak afiyet olsun. Şimdi kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve aynı zamanda videomuzu izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.